Evet. Bella'nın güzel bir ferma. Zeytin. Tarık sola doğru git. Bravo Leon. Bella netlemiş. Hadi kızım. Hadi oğlum. Zeytin. Bravo. Bekle kızım. Bekle. Nitro. Tarık Usta. Oldu mu dersin bugün? Bella bekle kızım. Bekliyoruz kızım. Bekle. Bravo. Leon sen orada kaldın. Nit. Nitro. Haydi.
Bekle Zeytin. Aferin. Aferin kızım.
Nitro.
Evet Zeytin. Bir dakika çıkıyorum yukarı.
Çık çık. Hadi oğlum.
Aferin Zeytin.
Nitro'yu da alalım. Bella bas. Hadi. Bas kızım. Hadi. Hadi. Bas. Tarık sen oğlu adam yeren kalkacak kuş.
Tamam.
Nitro gel gel gel.
Bastır şunu artık ya. Çatladı kapısına ya.
Hadi. Kuş yukarı çıkıyor yukarı. Hadi. Tamam mı? Hadi.